Deniz Öngün hanımefendi ile birlikteyiz. Kendisi 13 yıldır deri sanatına hayat veriyor. Eğirdir Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nün açmış olduğu deri kursuna giderek ilk önce kursiyer olarak başladığı işe şu an usta öğretici olarak devam ediyor. Evet Deniz Hanım, sizi bir tanıyabilir miyiz?
İsmim Deniz Öngün. İki çocuk annesiyim. 27 yıllık evliyim. Deri kursuna 13 yıl önce bir halk eğitime başvuru yaptığımda başladım deri kursuna. Yaklaşık 13 yıldır da bu işin içindeyim.
Deniz Hanım, ne tür ürünler yapıyorsunuz?
Deri üzerinde yapılabilecek her türlü ürünü yapmaya çalışıyoruz. Tekstil hariç. Çanta, kemer, cüzdan, sonra deri aksesuarlar evlerde kullanılabilecek. Bu tür ürünlerin hepsini genellikle yapıyoruz.
Deri üzerinde hangi teknikleri kullanıyorsunuz?
Derinin üzerine vurma, dağlama, boyama, renklendirme şeklinde genellikle vurmayı daha çok tercih ediyorum. Derinin durumuna göre hareket ediyoruz.
Deniz Hanım, hangi tür derilerde çalışmayı tercih ediyorsunuz ve neden?
Genellikle sığır derisiyle çalışmayı seviyorum. Vaketa deriyi kullanıyoruz. Bitkisel tabaklanmış. Derinin üzerine vurma desenlerini, sonra yakma, dağlama desenini vaketa derinin üzerinde daha kolaylıkla yapabiliyorum. Açıkçası deriyi bu şekilde değişik şekillerde kullanmak, yapmak vaketa deride daha çok hoşuma gittiği için onu kullanmayı tercih ediyorum.
Deniz Hanım, ürünlerinizi tasarlarken desen ve model seçim süreciniz nasıl ilerliyor?
Öncelikle deriye dokunmam gerekiyor. Çünkü o derideki yumuşaklığı, sertliği, her şeyi hissederekten bu işi neyin daha iyi, deriyle neye yapabileceğimi kendim tasarlıyorum. Sonra tasarladıktan sonra o deriyi uygulamaya başlıyorum. Derinin yumuşaklığına, sertliğine, dokusuna göre yani.
Deniz Hanım, geleneksel Türk desenlerini çalışmalarınızda nasıl uyguluyorsunuz?
Türk motiflerini modern tasarımlarla harmanlamayı seviyorum. Böylelikle hem geçmişi yaşatıyorum hem de çağdaş bir görünüm kazanmış oluyorum yaptığım ürünlerde.
Deniz Hanım, kültür mirasının korunması sizin için ne ifade ediyor?
Bu benim için çok büyük bir sorumluluk. Bu öğrencilerime mesela bunun sadece tekniğini değil, ruhunu da yansıtmaya çalışıyorum.
Deriye dokunduğunuzda size hissettirdiği şey nedir?
Deriye dokunduğumda çok büyük bir huzur hissediyorum. Çünkü deri doğal bir malzeme olduğu için deriye dokunduğum zaman bir doğaya dokunmuş gibi hissediyorum. Bir de geçmişimize dokunmuş gibi hissediyorum.
Evet, Deniz Hanım, son olarak gençlere ve kadınlara veya bu işe yeni başlayanlara neler tavsiye edersiniz?
Ben bu işe yeni başlayanlara, gençlere başladıklarında çok sabırlı olmalarını istiyorum. Çünkü bu dericilik biraz aceleye gelen bir iş değil. Sabırlı bir şekilde ilerlerse o zaman temiz ürünler, temiz işler çıkıyor. Kadınlara da hiçbir zaman pes etmemelerini tavsiye ederim. Her zaman çalışmalarını, destek olmalarını, kendileri için de çok iyi olduğunu düşünüyorum. Hani
Maddi açıdan.
maddi açıdan, kendilerine özgüvenlerinin yükselmesi için, yani var olduklarını her zaman belli etmelerini isterim kadınların.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ne yapabilirim? Şurada da çekilebilirim. Kendi çantalarım için.